Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Merhaba, ben Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Eğitim Programı danışmanlarından Cansu. Bugün size farklılıkları etkin yönetmenin ne gibi yararları olduğundan bahsetmek istiyorum. Avrupa'da yapılan son araştırmalar, iş gücünü farklı demografik özelliklere sahip çalışanlardan oluşturan, dolayısıyla farklılıkların yönetimini etkin biçimde uygulayan işletmelerin sağladığı yararları ortaya koymaktadır. Gelin bu yararların neler olduğuna bakalım. Farklı yeteneklerdeki kişileri kuruma çekmek, istihdam etmek ve kurumda tutmak, işgücü devri ve devamsızlık maliyetini azaltmak, esneklik ve isteklilik konusunda çalışanlara yardım etmek, kurumda çalışan bağlılığını, moral ve motivasyonunu artırmak, küreselleşme ve teknolojik değişimin etkisini daha iyi yönetmek, yaratıcılık ve yeniliği artırmak, farklı kültürlerin nasıl yönetileceği bilgisini geliştirmek, dezavantajlı gruplar için fırsatlar ve sosyal kaynaşma ortamı yaratmak. Görüldüğü gibi farklılıklar iyi yönetildiğinde kurumlar için yarar sağlarken yönetilemediğinde sakınca doğurabilme potansiyeline sahiptir. Bu nedenle farklılığın kurumsal sinerjisinden yararlanabilmek için potansiyel sıkıntıların aşılmasında ve yararlarının ön plana çıkartılmasında insan kaynakları yöneticilerine büyük rol düşmektedir. Katılımınız için teşekkürler.